Ferhat, bir şey soracağım sana.
Ne oldu yine, çilek mi çekti canım? Hı?
Yok,
Söyle.
o değil de
Söyle bakayım.
benim kafama takıldı. Yani aslında Vildan beni uyarmıştı şu battaniye konusunda ama ben onu dinlemedim. Sen dün kızdın ya. Siz birbirinizi çok mu iyi tanıyorsunuz?
Nereden tanıyacağız biz birbirimizi?
Ne bileyim. Yani önceki akşam da öyle uzun uzun konuştunuz ya bahçede. Ben diyorum yani geçmişte de yaşanan bir şeyler var. Acaba Vildan sana karşı hala bir şeyler hissediyor olabilir mi?
Yok öyle bir şey. Ne hissedecek ya doktor?
Olmaz değil mi öyle bir şey?
Yok öyle bir şey olur mu ya? Yani. Gel bakayım sen benim yanıma yaklaş. Bak sinirlerimi zıplatmaya başlıyorsun sabah sabah.
Ya.
Duydun mu beni?
Hep bir emir, hep bir emir komuta zinciri. Yani insan şöyle güzel, romantik sabah, sabah romantizmi bir şeyler söyler. Aşkım, bir tanem, çiçeğim, petunyam. Böyle
Neyim neyim?
petunyam.
O ne kız?
<laughs> Bir nevi çiçek işte. Neyse tamam. Hadi kahvaltı edelim, ben çok acıktım.
Biz de romantizdir yani.
<laughs> Fark ettim çok. Kalk. Gel buraya. Asabımı bozma. Tamam hadi. Hadi. Lütfen kahvaltıya gidebilir miyiz? <laughs>
Gidemeyiz bir yere. Bizim de romantizliğimiz böyle yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.